Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jöle sürdüm.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yalnız bugün benim doğum günüm değil.
Ama 2 gün sonra doğum günü.
Daha hayır 3-3.
3 gün sonra doğum günü arkadaşlar bu çocuğun.
Arkadaşlar 18 Aralık'ta ben babaannemlerde kalacağım.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
Sokağa çıkma yasağı.
Daha bu video kaç like gelsin?
Bu videoyu en az bir 0 like bekliyorum. Hiç like beklemiyorum.
<laughs>
Lütfen bu videoya like atmayın.
Şaka mı yapıyorsun oğlum?
Şaka yapmıyorum valla.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. 10 abone özel yüzümü göstereceğim.
Evet.
Siz de abone olun.
Gösterli.
Herkes görsün. Siz gördünüz zaten.
Arkadaşlar. Durun belki.
Adı Yaprak Kirduduk.
Arkadaşlar 48 saat kalacağım babaannemlerde. Babaannemler şurada.
Gelin gösterelim, aşağı inelim.
Bizim altta. Alt katta. Bakın şurada.
<laughs>
Tamam.
Ulan kolunu vurdu çocuk ya.
Uy.
Yarış yapalım arkadaşlar.
Ya dur dur.
Seni bir...
Efe'nin saçını göstereyim.
Hayır bakma daha. <laughs> Hayır. Hayır bana gösterme. Ben çok çirkinim.
Efe, Cefe, Mefe, Lefe, Kefe, Fefe, Tefe, Defe, Şefe, Hefe, Ef.
Sen daha çok çirkin. Arkadaşlar Dağhan'ın doğum gününü kutlama like'ını unutmayın.
Evet, doğum günümde lütfen bir en az bir daha. Aa, bir like ne ya? Bir like.
Sayın doğum günü sakinleri, herkes otursun.
Videoyu şöyle çekeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar korona var, şey yapamayız.
Hoş geldiniz. Bugün doğum günüm. Ses. Arkadaşlar bugün doğum günüm.
Lan korona 27 Haziran'da bitecek videosunu çabuk sil.
Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi. He?
Korona 27 Haziran'da bitecek videosu çabuk sil.
Niye?
Telif yer kanalım.
Ya hayır ya. Ne olacak ki?
Vallahi bak.
Ya telif yemez. Allah'ını seviyorsan ya. Yok. Allah'ını seviyorsan arkadaşlar. Çu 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 çu.
Arkadaşlar YouTube kanalımı bugün video indiriyorum. Ama arkadaşlar sakın Dağhan'ın kanalına abone olmayın.
Arkadaşlar durun. Sesimi kısacağım. Sesimi kısacağım.
Gameplay.
Ya da sesimi kısmayayım, açayım. 100'e kadar açtım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Ulan ya. Dur. 70 85 milyona kadar açayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ulan ya ya da şaka yaptım. Aslında ses kısmı özelliği yok insanların.
Ödevim bitti. Eğer ödevim yapmasaydım belki o doğum günü kutlanamazdı. Doğum günündekiler, kiler ne ya? Kimler gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün yengemler ama yengemler yan tarafta oturuyor. Bakın şurada. Bir de belki sufle tarifi çekebilirim. Durun mutfağı göstereyim. Bakın. Fırında şu. Ocak. Bakın. Bakın eğer sufle yaparken şurayı eğer sufle yapıyorsanız şurayı sakın açmayın. Parmağımla gösterdiğim gibi. Şunu açın. Eğer orayı açarsanız akışkan kıvamı elde edemezsiniz. Ama altlı üstü falansız açarsanız akışkan kıvamı elde edebilirsiniz. Oo. Videoyu belki 8 dakika çekebilirim. <coughs>
Ya tamam, ver telefonumu da.
Hadi görüşürüz.